Bunun yerine şiir eleştirmenleri biraz da kestirmeden gitmişler ve şiirden okuyucu ne anlıyorsa o anlamda odur demişlerdir. Girmeye çalışmayacağız ama yazdığı zamana kadar geçirdiği somut ve soyut süreci bilmek, şairle aramızdaki ortak paydaların daha fazla netleşmesine, dolayısıyla bizi etkileyen dizelerle daha fazla hemhal olmamıza yol açacağından önemlidir.
Sayın Vekilimize de çok teşekkür ediyoruz. Ve
Sayın Bakanım.
Halil Bey, Sayın Bakanım.
Bakan Yardımcımıza da çok teşekkür ediyoruz.